Hepinize selamlar canlar dostlar. Yağmurlu bir günün sabahından hepinize selamlar ve sevgiler olsun. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklarınız, saatleriniz yerindedir canlarım benim. Bugün sizlerle arkadaşlar bu denizin altındaki evimizi tamamlamak için bayağı bir uzun bir video yapacağım. Ama burayı artık ben bitireceğim çünkü her gün diyorum ki lan orayı nasıl bitireceğim, lan orayı nasıl yapacağım falan filan gibisinden şeyler düşünüyorum ve bu benim birazcık canımı da sıkmıyor değil. Hemen şurada yirmi sekiz tane, yirmi beş tane camımız varmış. Şurada demirlerimiz de varmış bizim. Bu demirlerimizi hemen güzel bir şekilde kazmaya çevirelim. Ee, ondan sonra başka ne olarak yapabiliriz? Hemen kendimize çubuk alalım. Bir tane de demirden de kürek yapalım kendimize, işleri hızlandırmak için. yirmi beş tane şeyimizi buraya koyduk. Abi hemen gidelim. Şimdi bizim kuma ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen seriden artık o alt bölgeyi oluşturabilmemiz için gereken kum sayısını elde edelim hemen. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? bir nokta yirmi Minecraft sürümünü dört gözle bekliyorum. Artık bir an önce çıksın da oynayalım diye. Yani nasıl desem sizlere, şu bir nokta yirminin sürümü bir çıksa da artık gönül rahatlığıyla, yani biz son sürümde bir nokta artık, çünkü Minecraft yani değişik bir şey oluyor. Bir sürü yeni build geliyor. Bu yeni build'lerin yanı sıra zırhlara falanlara filanlara yani bir sürü yeni özellikler ekleniyor arkadaşlar. Yani artık yani efsane olacak. Yani Minecraft artık bambaşka bir boyuta evrildi. Bakalım bu, bu Minecraft'ımın son videosu olacak yani bu bölümdeki, haberiniz olsun. Bu bölümü elimden geldiği kadar uzun tutmaya çalışacağım. En son orayı yapalım. Yani bu bölümü artık bu seriyi daha fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü habire kendini tekrar eden bir seri. Hani ben bunu burada bitireceğim. bir nokta yirmi sürümü gelene kadar artık başka şeylerin peşinde dururum. Artık başka şeyleri yaparım. Başka şeylerin peşinde ilerlerim. Tamam, yeterli olacağını düşünüyorum ben. Çünkü artık alta da kazacağım. Bir sonrakinde daha sonra yaparız. Alırız yine. Kaçmıyoruz nasıl olsa. Hemen gidelim uyuyalım arkadaşlar. Birazcık bir yemek sıkıntımız var. Onun için balıklara didineceğim. Biraz bir yemek sıkıntımızı gidermek için, çünkü inekler daha büyümedi. İnekleri büyümeden kesmek mantıksız olacaktır. Hemen gidelim. Aha. Hemen gidelim, bunları koyalım abi buraya. Ben bunu nereye koymuşum ya? Neyse tamam. Ee, hemen bir yemek sıkıntımızı bir inceden halletmek için şöyle bir dalalım abi. Şimdi fazla yüzemediğimiz için aa, yavaş yavaş gidiyoruz. Tak. Sen gel bakayım. Geldi mi? Yo, nerede? Lan balık. Lan balık nereye gitti? Ha, buradaymış, tamam. Gel bakalım. Başka bir tane daha alayım. Hemen bunları pişirip yiyelim. Çünkü yavaş yavaş hareket etmek cidden sinir bozucu bir şey. Lan gel buraya. Gelsene. Benden kaçma.
Hop. Kaçamam benden. Ulan ölecektik ayaküstü. Lan oğlum gelsene. Ay beyler. Aç karnına gezmek var ya. Oyundaki en gıcık şeylerden birisi herhalde. Hemen gidelim abi, şunları pişirelim. Nerede var kömür? Burada var. Abi ciddi anlamda oyundaki en gıcık şeylerden birisi. Ben hemen şunlara da bir şey yapalım. Hop gel bakayım. Sen de gel. dört tane okeydir. sekiz tane de inek eti, samanlarımız da oluyor. Gel bakayım ulan, seni bir yiyeyim artık, yeter. Abi aç karnına cidden çok sıkıcı oluyor. Şunları da hemen bir yapalım. Tamam, şunu da aldık. Hemen buraya ateşimiz bitmeden. Okey. Nice try. Hemen dalalım abi. Gel bakalım buraya. Dun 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 dun. Ne güzel. Bak gördünüz mü abi? Bak ne kadar güzel olacak. Aşağıya doğru indiğimizde buraya bir laboratuvar havası gelecek. Eğer yani dediğim gibi bu video yani yüz like'ı geçerse devam ederim abi seriye. Çünkü yani bu bölümün serisi artık hani cidden hani on like, yirmi like, on like, yirmi like artık e, daha değişik içerikler üretmek istiyorum. Daha değişik e, videolar yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani on like, yirmi like demek ki ben şunu anlıyorum. Hani üç yüz dört yüz izleniyorsa bir videoda on like geliyorsa o video demek ki yani o seri sevilmemiştir. Ee, tabii eğer sevdiyseniz like atarak da gösterebilirsiniz. Şimdi iyicene bir yapalım. Camlarımız ne durumda abi? on iki tane camımız var. Bunlar artık yeter. Ee, hemen gidelim. Şuradaki şeyimizi alalım. Devam edelim aşağıya doğru kazmaya. Meşalem yokmuş yanımda. Neyse zaten dışarıdan aydınlık geliyor. Hemen hızlıca ne yapalım? Abi burada bayağı bir vakit kaybı. Bir tane daha, dört tane daha koyup hemen çıkacağım yukarı doğru. Bir tane küt edebilir mi? Etmedi. Çok güzel. Hemen canımızı dolduralım. Tekrardan dalalım abi. Hızlıcana. Tık. Tık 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 tık. Aşağıya doğru. Çok güzel. Geldik sayılır. Hadi. Çok güzel bir sistem olacak. Evet, bir tane küt edecek büyük ihtimal. Daha iki tane. Çünkü aşağıya indikten sonra artık derin olmaya başlıyor biliyorsunuz. Hemen şunu da yiyelim de. Canımız hızlı hızlı dolsun abi. Aşağıda bir de ölmeyelim. on tane kalmış. Oo, aşağısı. Evet, burada da bayağı bir oyalandım. Hemen bir yukarı çıkalım. Şimdi e, yukarı çıktık abi. Hemen şuradan bir taş alalım kendimize. Ya ben niye buradan gitmiyorsam. Taş var mı? Var. on on dokuz tane taş. Dur. Bu taşları kullanmayayım abi. Şunlar daha kolay kırılır. Okey. Şimdi beyler hemen buraya bir şey yapalım. Hava boşluğu olması lazım burada.
Şimdi bu etraftaki sularını kaybedeceğiz bunların. Burayı bir hava boşluğu olarak yapacağım. Şunu da kırayım. Tamamdır. Aşağıya doğru inelim artık güzelce ne. Aşağı artık arkadaşlar buraya artık su inmeyecek ve rahatlıkla şimdilik yine yapabiliriz. Ama tekrardan söylüyorum, buranın inişini çıkışını suyla yapacağım. Yani daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Şunları güzelce aşağıya doğru bir kıralım. Şöyle güzelce. Okey. Bakın gördüğünüz gibi on numara oldu bile. Hemen tak tak. Hemen yukarı çıkalım. Şöyle. Ee, diğer camlarımıza bakalım. Güzel. on üç tane cam. Gayet güzel arkadaşlar. Hemen hızlıca inelim. Hops. Yetti mi? Evet, yetti canlar. Tamamdır. Şunu da kıralım. Tamam. Oraya da şeyi koyduk abi. Okeydir. Hemen çıkalım. İki kere kütle diyecek herhalde bizi. Tamamdır. Şimdi bunları koyduk abi. Şimdi aşağıya artık inelim. Bakalım su var mı aşağıda? Aşağıda ölmeyelim. Var. Hemen su var aşağıda. Okey. Şimdi bu suları da yok edelim arkadaşlar. Tamamdır. Bu suları da yok ettik. Şimdi beyler, bayanlar. Burada niye su var lan? Heh. Biz artık bu üssümüzü buraya konuşlandırabileceğiz. Evet, tamam. Bunu da koydum. Şimdi aşağıya doğru beyler bir çıkış yolu izleyelim. Sonra burayı suyla şey yapacağım. Yani suyla rahatlıkla inip gidebileceğiz. Hemen buraya böyle kendimize bir alan açalım. Burayı tekrardan kullanmak adına. Şimdilik e, buranın şeyini, bitişini falanını filanını kullanacağım ama böyle daha güzel olacaktır. E, yerin altında yaşamak ben daha güzel oluyor ya beyler. Yerin altında yaşadığım zaman kendimi açıkçası daha rahat hissediyorum. Yani bilmiyorum. Sizler de öyle düşünüyor musunuz ama meşale almamışım ya. Meşale almaya da gitmem lazım. Yukarı nasıl çıkacağız lan? <laughs> Şaka şaka çıkarız şimdi. Bir saniye beyler. E, kömürü keşke alsaydım bir tane yanıma. Neyse. Aydınlığın geldiği yere kadar kıralım. Aydınlığın geldiği yere kadar kıralım abi. Burayı iyicene bir artık açalım. Çünkü buranın olayı nasıl desem sizlere, buranın olayı arkadaşlar şey olacak. Burada ne bileyim bu geliştirmeleridir falanı filanıdır. Saklanacak chestlerdir. Ondan sonra ne bileyim e, tarla, özellikle yerin altına yapılan tarla normal tarlalara nazaran daha iyi oluyor arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Bir anda tarlayı kırma bug'ı var. Meşalesiz yerde, karanlık alanda bir anda şeyi kırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani, onun da o şeyini de kullanalım yani o e, şeyi de kullanalım kendimize. Bunlara güzelce bir geçelim. Gel bakalım. Tamam. Şimdilik bu kadar yeterli olacaktır. Bizim bundan sonra nelere ihtiyacımız var arkadaşlar? Tabii ki de Bizim bundan sonra en önemli ihtiyaçlarımızdan birisi, hemen bir yukarı çıkalım. Yemek ihtiyacımızı bir giderelim. Şunları alalım. Ya sen nasıl ölmezsin hocam ya? Senin ölmen lazım. Hele ölün de bir yukarı çıkarsınız siz. Sonra. Neyse hızlıca biz yukarı çıkalım abi. Ay. Bir dakika, hızlıca çıktık. Bakın gördünüz mü? Çok güzel. Resident Evil'ı izleyen varsa onun şeyi var ya, böyle aşağı doğru inme şeyi var. Aynı ona, onu andırıyor bu arada. İki. Diğer balık nerede? Ha, diğer balık da burada. Üç tane. Tamam. Süper ötesi oldu. Okey, yani buranın amacı bu. Bunun etrafını da güzelleştireceğiz. Şu dışarının tarla. Yani neden bu kadar vasıfsız oldu ya? Allah Allah. Ben hiç beğenmedim bu tarlayı, biliyor musunuz? Hiçbir şey yokmuş gibi geliyor bana. Daha da büyütelim mi acaba farmı? Yorumlara yazın arkadaşlar burada. Yazın diyorum. Herhalde <laughs> videolarım buraya kadar izlenmiyor bile. Şunları bir alalım. Okey. Başka var mı? Bir tane daha var. Gel bakayım. Var mı başka yemeyen? Yimağın var mı? Sen de onunla hemen çiftleş abi. Okey. Nice try. Bunlar da burada üresin. Balıkları koyalım. Oo, dört tane biftek falan. Hemen unutmadan iki tane meşalemizi de alalım. Şöyle dört tane sol elimize koyalım. Aydınlatalım. Şimdi şöyle bir etrafın gezintisine çıkacağım ama en son attığım bölümden, ee, pişman oldum. <laughs> Merak etmeyin. Yani şey yapmayacağım, daha açılmayacağım. Bayağı bir açılmıştım en son. Şimdi şu ağaçlarımızı falan filan alalım. Bu finalimiz arkadaşlar. Son bölümümüz. Hani bitiriyorum artık. Ee, belki dediğim gibi bu video yüz like'ı geçerse bir tane daha bölüm atarım yani. Her bundan sonra yüz like'da bir çekeceğim şeyleri, bölümleri. Her yüz like'da bir çekeceğim. Dediğim gibi yani gelirse devamı gelir. Gelmezse C S G O'ya kaymak istiyorum arkadaşlar. Birazcık da C S G O videoları atmak istiyorum. Ee, dediğim gibi ben bayağı bir hani yapacağız, yavaş yavaş hepsini ilerleteceğiz inşallah. Bunların hepsini sıra sıra sizlere çekeceğim, atacağım. Ee, birazcık daha aksiyon, heyecan olsun istiyorum. O yüzden arkadaşlar yani dediğim böyle. Birazcık da açıkçası canım sıkkın yani. Şunları bir, o yüzden kendimi pek enerjik hissetmiyor olabilirim. En son alt tarafa koymuştuk. Bir dakika, buradan inersek ölürüz. Bir saniye. Birazcık daha ağaç elde edelim kendimize. Birazcık daha ağaç elde edelim kendimize. En azından alt tarafın şeylerini, etrafını, odasını kapamak amacıyla. Son bölüm nasıl olsa güzelce bir bitişimizi yapalım. Ondan sonra çıkarız zaten. YouTube'a bir videosunu yüklerim. Şöyle güzelce bir geçeriz arkadaşlar. Bunları da bir alalım abi. Evet, aşağıya doğru bir gidelim. Evet, aşağıya geldik arkadaşlar. Meşalelerimizi hemen şöyle şuralara koyalım. Ee, genişletme işlemini gerçekleştireyim buranın. Birazcık daha genişletelim. O kömür mömür var da kömürleri alalım. Hemen buradan.
Kömürlerimizi alalım. Al babacığım. Oğlum bayağı bir kömür çıkmış lan burada. Bayağı hem de. Güzelce kömürlerimizi alalım. Bu kadarının yeterli olacağına inanıyorum ben. Hemen gidelim bu etrafını şimdi şeylerle kapatalım abi. Tamam. Bu alan yeterli olacaktır. Şimdilik en azından kullanmak için şöyle birazcık daha şeyini yapalım. Daha fazla büyütmemize gerek yok burayı. Zaten fazla kullanmayacağız. En azından chestlerimizi falan saklamak için burası gayet okey olabilir. Şöyle güzelce ne chestlerimizi en azından buraya saklarız böyle güzelce ne. Okey. Gayet güzel oldu. Güzel ve başarılı. Tamamdır. Şimdi, şimdi burayı ne bir tane craft table yapalım buraya. Yerin altında. Okey, gayet güzel olacak. Craft table. Hemen sandıklarımızı da yapalım. İki tane de sandık yapalım. Buraya en azından madene gidiş, yerin altında yaşama falan filan daha güzel devamını getiririz. Ama dediğim gibi like gelirse like'a bağlı. yüz like'ı geçerse arkadaşlar ona göre çekeceğim bundan sonraki şeylerinde. yüz like'ı geçmezse bu videoyu final olarak adlandıracağım. Haberiniz olsun. Ee, devamının gelmesini istiyorsanız canlarım benim, e, videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Biraz e, enerjim düşük o yüzden. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yeraltı serimizin devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz.